Ne olur inanın bana. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Böyle olsun istemezdim.
Doğrusunu yapabilirdiniz. Olanları öğrendiğiniz anda boşanabilirdiniz. Gerçek de çok daha önceden ortaya çıkardı. Ve böylece kimse ölmezdi. Hı.
Raporların çıkmasını bekliyorsan bugün zor. Belki yarına.
Ayda'nın gerçekten zehirlendiğinden emin misin?
Derisindeki lezyonlar zehirlendiğine işaret ediyor.
Evde bir şey bulamadık.
Hayat yapmış olamaz değil mi?
Kendi kızını öldürmesi için bir sebep yok.
Peki ya Alkım?
Onun da kardeşini öldürmesi için bir sebep yok. Otopside dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Aslında kafama takılan bir şey var.
Ne gibi?
Ayda'nın güneş kremi. İçindeki koruma faktörü yok denecek kadar az. Buna rağmen nasıl böyle bembeyaz kalmış hayret.
Ya affedersin bu arada, bir şey içer misin sormadım.
Yok, teşekkür ederim.
Murat ben bir şey alayım. O faktörler gerçekten işe yarıyor mu?
Elbette. Hem de Ayda kadar bembeyazsan. Zaten öyle bir krem kullanıyorsan beyaz kalman da pek mümkün değil.
Ne buldun Emre?
Maktule gece en son bir arkadaşından mesaj gelmiş.
Ne mesajı?
Gözlüğüm ve güneş kremimin olduğu çantamı bulamıyorum. Maktul de cevap vermiş, yanlışlıkla ben almışım.
Belki de o krem ona ait değildi.
Nasıl değildi?
O gün Neval içinde Ayda'nın güneş kremi olan çantayı alıp gitmiş yanlışlıkla.
O zaman hedef başkası olabilir.
Annesi.
Güneş kreminin kutusunun üzerinde sadece Ayda'ya ait parmak izi tespit edebildik başkomiserim. Ayrıca Ayda'nın vücudundan alınan güneş kreminde de fenol tespit ettik. Aynı madde kutuda da var. Doğrudan ciltle temas ettiğinde beyaz lekeler bırakmasına yol açabiliyor.
Nasıl beyaz lekeler?
İğne başı gibi üç dört tane kümelenmiş lezyonlar halinde.
İsterseniz bu oyunu daha fazla sürdürmeyelim. Odanızda bulduğumuz iplerle Neval'in boynundaki izler birbirini tutuyor.
Ne yani şimdi benim yaptığımı mı düşünüyorsunuz?
Siz mi yaptınız?
Asla. Ben öyle bir şey yapamam.
Peki bu lekelerden örnek alıp neden olduğunu anlayabilir miyiz?
Anlarız tabii ki.
Yapılan test sonucunda Alkım Ersayan'ın ellerindeki lekelerin fenolle temas etmesi sonucu olduğu anlaşılınca Alkım Ersayan sorgusunda her şeyi itiraf etti.
Annemle aramız hiç iyi olmadı.
Siz de bu yüzden annenizi öldürmeye çalıştınız, öyle mi?
Beni hep hayatını mahvetmekle suçladı. Benden nefret ettiğini düşünürdüm.
Sizden nefret ettiğini hiç sanmıyorum.
Biliyorum. Hepsi babam yüzünden. Bizi bu hale o getirdi. Nereden bilebilirdim ki? Hep bu zamana kadar annemi suçladım. Ama o gün Neval'e öyle kötü davranması bardağı taşıran son damla oldu.
Kardeşi olduğunuzu biliyormuş. O yüzden öyle davranmış.
Bana söyleyebilirdi. O gün Neval'i sakinleştirdikten sonra eve geldim. Ve bana her zamanki gibi bağırdı, çağırdı. Bana Neval'le olmamam için tek bir sebep söyler misin anne? Yoksa bana kısmet mi buldun?
Terbiyesizlik etme. Ben ne diyorsam o olacak, o kadar.
Çocuk değilim anne ben. İstediğimi yaparım.
Sen benim oğlumsun. Ben ne diyorsam onu yapacaksın.
Oğlunum anne ben senin. Kölen değilim, anladın mı? Ve kiminle ne istiyorsam onu yaparım. Bu da seni hiç mi hiç ilgilendirmez. Ha bu arada Neval'le de evleneceğim. Ve sen buna asla engel olamayacaksın anne. Asla.
Bak Alkım, seni evlatlıktan reddederim. Beş parasız kalıp sokaklarda sürünürsün. Anladın mı? Beş parasız.
Çok sinirlenmiştim. Bugüne kadar yaptıkları yetmiyormuş gibi bir de beni tehdit etti. Ve üstelik nedenini bile açıklamadı bana. Ben de her zamanki bencilliği diye düşündüm.
Güneş kreminin içine fenol karıştırmak nereden aklınıza geldi?
Zehirli olduğunu bir gerilim kitabında okumuştum.
Ve annenizin güneş kremine karıştırdınız.
Evet. Annem yılın on iki ayı bronz gezerdi. E, yazları da her Allah'ın günü bu güneş kremini kullanırdı.
Ama o gün Neval kız kardeşinizin çantasını aldığı için güneş kremini Ayda kullandı.
Olacak şey değil. Benim bir tanemdi.
Alkım Ersayan, cinayete teşebbüs ve planlayarak adam öldürme suçlarından müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Hayat Ersayan, adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
E ne oldu hadi ya, sen işin bitmedi mi daha?
Bekle, geliyorum şimdi.
İyi tamam. Efendim başkomiserim. Tamam hemen gönderiyorum. Ben odadayım. Dosyayı savcılığa göndereceğim, tamam mı?
Tamam, geliyorum iki dakikaya.
Sana gelmiş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakalım Merve'nin teslim ettiği zarftan çıkan belgede Zeynep'i bu denli şaşırtan sizi de şaşırtacak mı? Ama sıra daha ona gelmeden bu bölümde karşınıza çıkan ve siz kanıt izleyicisini artık şaşırtmadığını düşündüğüm bir ayrıntıya değineyim. Şu güneş kremindeki zehir meselesi. Zehirler ağız ya da solunum yoluyla olduğu gibi deri yoluyla da vücuda girer. Fenol güçlü ve yakıcı bir zehirdir. Deriden geçişi de çok hızlıdır. Tıpkı bin dokuz yüz seksen sekiz Mart'ında Saddam Hüseyin yönetimi tarafından Halepçe katliamında kullanılan hardal gazı gibi. Akrabalar arası cinsel ilişki olarak tanımlanan ensest kazaen de olabilir. Örneğin in vitro fertilizasyonda aynı erkeğin spermiyle birden çok kadının döllenmesi sonucunda birbirinden haberdar olmayan baba bir kardeşlerin sayısı da artmıştır. Tayvan, tüp bebeklerin evlenmeden önce D N A düzeyinde akrabalık testlerinin yapılmasını öngörüyor. Bu bölümde yine cinayetler, şüpheliler, deliller arasında dolaştınız. Katiller her zaman olduğu gibi yine hatalar yaptı. Kahramanlarımız yine bu hatalardan yola çıkarak gerçek suçluları adalete teslim etti. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur. Yeter ki kusurlar fark edilsin.